SGK uzmanı Ali Tezel, emeklilere 7.000 TL verileceği tarihi açıkladı. SGK uzmanı Ali Tezel, seyyanen zam için tarihi verdi. Hükümetin emeklilere 7.000 TL vereceğini açıkladı. Milyonlarca emekliye son yapılan düzenleme ile %49,25 oranında zam yapıldığı açıklanmıştı. Ancak yapılan zam oranını düşük bulan pek çok emekli ise tepkilerini dile getirmeye devam ediyor. 6700 TL ve altındaki kök aylıklarının ise 10.000 TL en düşük emekli aylığı alması da dikkat çekti. Bu neticede çoğu emekli seyyanen zam yapılmasını istiyor. Tezel, tüm emeklilere verilecek. SGK uzmanı Ali Tezel, ise Tele1 canlı yayınında emeklilere iktidar tarafından yapılması beklenen seyyanen zamma ilişkin tarih ve rakam verdi. Sadece en düşük emekli aylıklarına bir seyyanen zam verilmeyeceğini belirten Ali Tezel, tüm emeklilere seyyanen 7.000 TL zam yapılması uygun olur. İktidarın 30 Mart'tan önce yapacağını bekliyorum, dedi. SEYYANEN zam nedir? Seyyanen zam, enflasyon kaynaklı gelir kaybının karşılanması ve maaşlar arası makasın büyümemesi için devlet tarafından yapılır. Seyyanen zam, tüm çalışanlara eşit zam yapılması olarak bilinir. Kısacası belli bir çalışan grubuna yüzdelik eşit zamlar yapılmasıdır.